Geçtiğimiz günlerde teknoloji influencer'ı Hakkı Alkan bir videosunda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve makam aracı TOGG'la bir video yayınladı. Video içerisinde Süleyman Soylu tarafından tanıtılan uygulama izleyicilerin oldukça ilgisini çekti. Uygulamaya girip Hakkı Alkan'ın fotoğrafını çeken Süleyman Soylu'nun telefonunda saniyeler içinde Hakkı Alkan'ın vatandaşlık bilgileri göründü. İşte o anlara dair görüntüler sizlerle.
Yıldız.
Ve yerli ve milli yazılımdır.
Evet, ekran kaydı varken güven korumaya aldık yani.
Bu vermez.
Şu anda kayıt.
Bu, bu WhatsApp'tan daha kıymetli bir şeydir.
Biraz anlatabilir misiniz?
Yani <laughs> dünyada bunun benzeri yok.
Ne özelliği var Sayın Bakanım?
Bunun her özelliği var. Örneğin bir özellik göstereyim. Bunda her türlü özellik var. Bu sadece şey değil. Yani sosyal medyadaki bütün süzmeleri yapar. Türkiye'deki bütün olaylarla ilgili süzmeleri yapar.
Bu sadece size özel bir uygulama mı?
Ee, tabii Türkiye'de yani bütün insanların ajanslarda ne olduğunu aktarır.
Ekibiniz? Öyle mi?
Ondan sonra bu bütün emniyet teşkilatında bak şuraya bakar mısın?
Evet. <laughs> Sağ olsun.
<laughs> Sana buradan bir numara yapabilirim mesela.
Nasıl yapabiliriz Sayın Bakanım?
Sen diyorsun ya teknoloji.
Evet.
Dünyada teknolojiyi en iyi kullanan bakanlıklardan birisi İçişleri Bakanlığı'dır. Hiç bu konuda tevazu göstermem. Hiç.
Ne yapabiliriz mesela Sayın Bakanım?
Mesela ne yapabilirsin?
Benim fotoğrafım.
Kaç saniye oldu?
Birkaç saniye oldu sadece. Sayın Bakanım. Çok iyiymiş.
Ya bu devletin çok büyük güçleri var.
Sayın Bakanım çok iyiymiş.
Bu şu anda size gösterdiğim yüz binde biri.
Öyle mi?
Tabii.
Bunu yayınlayabilir miyiz?
Yayınlayabilirsin.